Evet, oyuna sonradan girdi, iki gol birden attığı bir puanı getirmiş oldu takımına.
Você entrou no jogo, você fez dois gols e a gente empatou graças a você.
Nasıl değerlendiriyor kendi performansını?
O que você acha sobre o seu desempenho?
Fico feliz, eu acho que trabalhei para isso. Então, tenho que ajudar a equipe de alguma forma. Fico feliz de poder estar ajudando, fazendo gol. Mas a equipe está de parabéns. Lutou, brigou e sabe, sabemos que tem condições de fazer um resultado positivo. Acho que o empate também fora de casa é um resultado positivo. Mas isso é, a equipe está de parabéns pelo desempenho.
Mutluyum bu akşam takımıma katkıda bulun, bulunabildiğim için. Ben bunun için çalışıyorum zaten. Bu takıma yardımcı olabilmek için çalışıyorum. Bu akşam gol attığım ve takımıma katkıda bulunduğum için gerçekten mutluyum. Ama tüm takım burada tebriği hak ediyor diye düşünüyorum. Gerçekten takım halinde iyi bir mücadele ortaya koyduk. Biz biliyorduk zaten biliyorduk ki bence beraberlik burada deplasmanda aldığımız beraberlik olumlu bir sonuçtur. O nedenle tüm takıma tebrik.
Fenerbahçeli futbolcuları çok beklettik. Simon Kjaer'le devam edeceğiz. iki sıfır geriye düştüler. iki iki Fenerbahçe için iyi bir sonuç mu bu akşam?
Is it a good result for Fenerbahçe?
Uh, it was important we came here to not lose the game. Uh, of course, we came here to win. We every match we play, we, we, we go after the win. But when we see we're behind two zero, we also have to re to win. We every match we play, we, we, we go after the win. But when we see we're behind two zero, we also have to be, be satisfied with, with the draw, and the, the group is still totally open.
Tabii ki bu akşam burada kaybetmemek önemliydi. Aslında buradaki hedeflerimizden biri de buraya gelirken kaybetmemekti. Tabii ki biz her maçı kazanmak istiyoruz. Tabii ki her maçı kazanmak için oynuyoruz. Ama iki sıfır geriye düştüğünüz bir karşılaşmada eğer iki ikiyi yakaladıysanız bundan mutlu olursunuz. Şu anda grupta hala her şey olabilir. Her şeye açık grup.
Fenerbahçe kolay gol yemeye başladı son haftalarda ve bireysel hatalar da ön, pla- ön plana çıkmaya başladı.
Fenerbahçe started concede easy goals.
Fenerbahçe bunu nasıl aşabilir?
You make an individual mistakes. How can Fenerbahçe solve it?
Uh, that's sometimes what's happening in football. If you're an individual player, we, people can do draw together. So it's just keep on working and, and, and yeah, learn by our mistakes. Uh, quite simple, but, but again, that is football. Uh, we have to be satisfied with the one point today. Like I said, the group. Uh, we have to be satisfied with the one point today. Like I said, the group is open, and uh, now we need to get get away.
Ama futbolda biz şu şekilde bakmıyoruz olaya. O hata yaptı, bu hata yaptı, bunun yüzünden kaybettik gibi olur. Ama futbolda biz şu şekilde bakmıyoruz olaya. O hata yaptı, bu hata yaptı, bunun yüzünden kaybettik gibi bir durum söz konusu değil. Biz bir takımız ve biz kazanıyorsak takım halinde, berabere kalıyorsak takım halinde, kaybediyorsak da takım halinde yapıyoruz bunu. Çalışmaya devam etmek zorundayız. Hatalarımızdan ders almak zorundayız. Öğrenmek zorundayız hatalarımızdan. Bu basit bir nokta aslında. Ama futbol bu. Futbolun içinde bunlar var. Bu akşamki bir puandan mutluluk duym- duymamız gerektiğini düşünüyorum. Grupta hala her şey olabilir. Her şeye açık bir grup.
Bizim artık galibiyet almamız lazım bu grupta.
Bir puan için biz de tebrik ediyoruz.
Congratulations for one point.
Teknik direktör Vitor Pereira'yı bekliyoruz. Röportajlarımız oldukça devam edeceğiz. Melih Gümüşbıçak.
Biz de sabırsızlıkla seni ve Pereira'yı bekliyoruz. Bakalım Pereira e, o renkli e, basın toplantılarından bir ufak bölüm acaba bize özel röportajda da sunabilecek mi?
Sunacak mı?
Hep beraber göreceğiz. Evet, zamanımız gittikçe daralıyor.